Sayın izleyenlerimiz, Bafra55'te haber ekibi olarak şu anda Samsun'dayız. Samsun'da Samsun Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nun önündeyiz. Burada bulunmamızın nedeni ise il kongresi yapılacak. Şu anda sabahın erken saatlerinden itibaren akın akın partililer buraya geldi. Delegeler buraya geliyor, partiler buraya geliyor. Biz de Bafra55net haber farklılığıyla buradaki kongreyi sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, şu anda görüntülerimizi sizlere baş başa bırakıyoruz.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir günde Ülkücü camianın yegane temsilcisi Milliyetçi Hareket Partisi'nin 14. Genel Kurulu'nda bütün Samsunlularla, ilçe insanlarımızla bir aradayız. İnşallah 14. Genel Kurulumuzun ülkemize ve milletimize, özellikle ilimize ve ilçemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün 14. olağan kongremizi gerçekleştirdik. Gerçekten çok mutluyuz, heyecanlıyız. İnşallah Samsun'umuza, Türkiye'ye hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Güzel bir kalabalık var. Size hayırlı olsun.
Cümlemiz hayırlı olsun inşallah.
Düşüncenizi alalım.
Tüm Samsun'umuz hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun Hakan Bey.
Değerli Hazirun, kıymetli Samsunlular, değerli dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, Samsun İl Başkanlığı Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri divan kuruluna uygun gören değerli siz delegelere en içten şükranlarımızı sunuyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanlığı Mali Rapor. Gelirler bir önceki yönetimden devir 113.246 TL. Bağış ve aidat ödemeleri 263.945 TL. Gelir toplam 377.191 TL. Giderler: kiralar 12.000, elektrik gideri 5.450, su gideri 1482, internet telefon gideri 2000, ulaşım giderleri 10.300, ağırlama giderleri 9.200, kırtasiye giderleri 12.400, mutfak giderleri 8.700, ilan basın giderleri 22.300, klima gideri 98.718 TL. Gider toplam 182.550 TL. Kasa toplamı 194.641 TL arz ederim efendim.
Mali raporumuzu siz değerli delegelerimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Asarcı'ya, Ayvacı'ya, Bafra'ya, Çarşamba'ya, Havza'ya, Kavak'a, Ladi'ye, Salıpazarı'na, Terme'ye, Vezirköprü'ye, Yakakent'e ve karış karış tüm Samsun'a hürmetlerimi gönderiyorum. Liderimizin dediği gibi tüm terörist unsurlara ve onlarla kol kola yürüyenlere seslenmek istiyorum. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi müstahak olduğunuz sonuçlarla billahi yüzleştireceğiz. Huzurlarınızda ebediyete uğradığımız tüm şehitlerimizi, cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş'i, tüm dava arkadaşımız rahmet, minnetle, şükranla bir kez daha yad ediyorum. Türk çaredir, Türk dermandır, Türk umuttur diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Samsun yeni bir heyecanla, güzel bir birliktelikte gelecek aydınlığın en önemli mihraplarından bir tanesi olacak. Tıpkı Cumhuriyet kurulurken, Kurtuluş Savaşı başlarken nasıl Tütün İskelesi'nden Büyük Gazi yola çıktıysa, Milliyetçi Hareket de buradan tüm Türkiye'ye büyüğümüzün rehberliği altında bir yürüyüşe geçecektir. Biz bundan eminiz.
100. Yıl dönümüne ulaştığımız Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bugün atacağımız her hayırlı adım önümüzdeki yüzyılı imar ve ihya edecektir.
Yanımızda ise tek liste halinde giren Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanı Sayın Burhan Mucur var. İlk önce kongreniz, toyunuz hayırlı olsun diyelim. Güzel konuşmalar yapıldı. Güzel konuşma da yaptınız şeyinde. Burada bir değerlendirme yapalım. Bu birlik beraberlik hakkında efendim.
Öncelikle fırsat verdiğin için çok teşekkür ederim sevgili kardeşim. Evet, 14. İl Kongremizi güzel bir cumartesi günde 14 Ekim'de Genel Başkanlığı talimat ve emirleri doğrultusunda yaptık. Kongremiz çok güzel geçti. Birlik beraberlik şölen havasında bütün katılımcılara, ülküdaşlarımıza, bütün Samsun hemşehrilerimize ve değerli misafirlere sizin vesilenizle çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı. Allah yokluklarını göstermesin.
Hoş geldiniz. Kongremiz hayırlı olsun ilimize, bölgemize.
Güzel.
Biz de Giresun'dan geldik. Bu birçok Giresunlu kardeşimiz de yaşıyor. Samsun hiçbir zaman ben ayrı görmedim.
Bir vakit bulduğumda her zaman geldiğim bir şehrimiz, çok sevdiğimiz bir şehrimiz. Bize nasip oldu. Bugün divan başkanlığı yaptık. Tabii ki ha Samsun ha Giresun hiç fark etmiyor. Hepimiz aynı tavanın balıyız deriz. Bizim orada öyle bir söz vardır.
4. Genel Kongresi yaptık. Allah'ın izniyle il başkanımız Burhan Mucur'la Diyanet'te çalışarak Bafra'da yani eşiklerimizi görsek tüm halkımız için ne gerekiyorsa elimize geleni yapacağız.
17 ilçemizin ilçe kongrelerini yaptık. Bugün de 14.sü il kongremizi inşa ettik. Ben katılan bütün delegelerimize, ilçe başkanlarımıza, ilçe yöneticilerimize, basın mensuplarına, bayan, çoluk, çocuk herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi için bir dönüm noktası, bir yükseliş olacaktır.
Mine gel bak.
Evet, hani hep derler ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardı. Sizleri gerçekten takip ediyoruz.
Çok doğru.
Gıptayla.
Sağ olun.
Allah birlik beraberliğinizi bozmasın.
Canlı yayındasın.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin, amin cümlemizi inşallah.
Gerçekten güzel. Acaba başarı bundan mı kaynaklanıyor?
Çok sağ olun.
Kadınlardan mı kaynaklanıyor?
Biraz öyle oluyor gibi geliyor bana.
Evet.
<laughs> Yani ben eşlerin her zaman birbirini desteklemesi yanayım. Yani en büyük desteği tabii ki ben sağlıyorum diye düşünüyorum. Hem evde hem yanında olarak her yerdeyim.
Her yerdesiniz beraber.
<laughs> Bundan çok mutluyum, huzurluyum.
Mutlusunuz.
Bazen şoförlüğümü de yapıyor. Bizi rahatlatıyor yolda.
Aynen, aynen.
Arabayla gider gelirken.
Toyun hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Sağ olun, çok
Hayırlı
Teşekkür ediyorum.
teşekkürler. Çok
olsun, sağ olun.
Çok sağ ol.
sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Size de hayırlı yayınlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Öncelikle kıymetli hemşehrilerimize buradan selamlarımı iletiyorum. Bizim kurulu adına memleket için buradayız. Siyaset üstü bir kurum olan sivil toplum kuruluşlarıyla tüm Ladikli ve Samsunlu hemşehrilerimizle büyük şehirlerde memleketimize hizmet etmek için hemşehrilerimizle birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde çalışmalarımız, hizmetlerimiz devam ediyor. Burada Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanlığı 14. Olağan Kongresi'ne katıldık. Hayırlı olmasını ülkemize, aziz milletimize, Samsun'umuza hayırlı olmasını diliyorum. Ayrı bir önemi de kıymetli başkan olarak seçilen Burhan Mucur Başkanımız, federasyonumuzun da kuruluşundan itibaren yol arkadaşlığımız, Samsun'umuza ve Ladik'imize hizmet etmekte birlikte hareket ettiğimiz kıymetli bir büyüğümüz, abimiz. Gerçekten gurur duyuyoruz. Biz de Ladik Federasyonu olarak hem Ladik için hem Samkon'da Samsun'umuza daha nasıl güzel hizmet edebiliriz, büyük şehirlerde Samsun'dan nasıl daha güçlü, tek vücut olabilir diye çalışmalarımıza, hizmetlerimize devam ediyoruz. Buradan tekrar tüm Samsun'un hemşehrilerimize selamlarımı, saygı ve şükranlarımı iletiyorum.
Öncelikle her zaman olduğu gibi bizleri bu öyle bir organizasyonları tanıtıp Samsunlara duyurduğun için size ve kameraman kardeşime çok çok teşekkür ederim. Burhan Mucur Ladikli ve Salur köyünden. Benim de akrabam kendisi. İsmim Murat Salurlu. Elimden geldiği kadar derneğimizi, Ladikleri her platformda temsil etmeye çalışıyoruz. Burhan Başkanımızla sağ olsun bu sene Ladikli olarak hem il başkanımız hem de MYK üyesi ileride görmek istiyoruz inşallah. Yönetimiyle beraber yeni çıktığı yolda Allah onu muvaffak eylesin. Başarılar Daim olsun inşallah. O bizlere, derneklere, STK'lara ve Ladik'e, Samsun'a çok destek verdiğine inanıyorum 2-3 haftadır, 2-3 aydır. Bu hizmetlere daim olur inşallah. Rabbim daha güzel yerlere çıkması nasip eder.
Kongre hakkında.
Tabii biz buraya Burhan Başkan'ı aynı zamanda Ladik Federasyonu olarak geldik. Hem Samkon'u temsilen. Burhan Başkan sağ olsun bizde ayrı bir yeri var. Dostluğumuz, yol arkadaşlığımız ayrı. Zaten kısa süre önce MHP İl Başkanı oldu ve ciddi manada bir farkındalık oluşturduğunu gördük.